Hemoglobin normal değerleri yaşa ve cinsiyete göre değişmektedir. Ee, özellikle on iki yaşın altında on bir gramın altı normal değerler olurken on iki yaşın üzerinde kadınlarda on iki gram desilitre ile on altı gram desilitre arası normal sınırlarda, erkeklerde ise on üç buçuk ile on sekiz gram arası normal sınırlar olarak kabul edilmektedir. Kadınlarda on iki gram desilitrenin altındaysa biz buna anemi, kansızlık adını veriyoruz. Erkeklerde ise on üç buçuk gram desilitrenin altındaysa yine buna erkekler için anemi, kansızlık olarak adlandırıyoruz. Bir de ekstra bir grubumuz var. Bu da gebeler. Erişkin grubu oldukları halde gebelikte de hemoglobin değeri bayanlarda on bir gramın altına biz anemi olarak isimlendiriyoruz.